Denizime. Bir umut işte. Hayalin görünüyor gözlerimde. Dar bir sokağın girişindeyim. Gözlerim fazla görmüyor uzağı. O mu acaba diyorum. Bir heyecan sarıyor yüreğimi. Kulaklarımı kabartıyorum gelen seslere. Senin sesin mi acaba diyorum. Heyecanım doruklarda. Kaç yıl oldu seni görmeyeli, hayırsız kaç yıl. Ölmeden önce son bir kere görsem. Çok özledim sesini, kokunu, bana Selvi hala deyişini çok özledim çocuk, çok. Deyip iç çekiyorum özlemle. Ne ses var, ne soluk, ne gelen var, ne de giden. Sokakta ölüm sessizliği, bomboş. Gelmeyişine bile beddua edemiyorum. Hala yüreği işte. Hayalini görmek bile güzeldi. Nasırlı ellerimle gözyaşlarımı silip yine oturup umutsuzca bekliyorum. Belki bir gün, kim bilir, belki bir gün gelirsin diye.